Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Rabbi e'uzu bike min hemezati'ş-şeyatin ve e'uzu bike rabbi en yahdurun. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ma tevfiki illa billah aleyhi tevekkeltu ve ileyhi unib. Allahümme lekel hamdu kema tuhibbu ve terda ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin salaten evfâ. Ve ba'd. Hace Bahaeddin Nakşibend, bizim tarikatımızın piri, Şah-ı Nakşibend ismiyle meşhur, lakabıyla meşhur olan büyük pirimiz Mart 1318 yılında dünyaya gelmiş. Demek ki Osmanlı Devleti kurulduğu hengamda Şah Nakşibend Osmanlı Devleti kurulduğunda 20 yaşlarında Osmanlı Devleti 20 yaşındayken falan 1299 dersen Şah Nakşibend demek doğmuş. Osmanlı'nın kuruluş hengamında nerede doğdu? Buhara'da. Buhara'nın Kasrı Hinduvan isimli köyünde. Muhammed Baba Semmâsi Hazretleri o civardan geçerken buyurmuş ki bu beldeden bir er kokusu geliyor. Cihan onun nuruyla aydınlansa gerektir. Yakında Kasrı Hinduvan, Kasrı Arifan olsa gerek. Kasrı Arifan. Gerçekten de o köy Ariflerin köyü oldu işte Şah Nakşibend Hazretleri için. Efendim belaları defeden pir diye, yani Buhara halkının onun halkı hakkındaki ihlası öyle olmuş. Büyük halleri zuhura gelmiş vefatından sonra dahi. Şah Nakşibend Hazretleri'nin annesi anlatıyor ki oğlum Bahaeddin 4 yaşındaydı. Buyurdu ki bizim şu boynuzlu ineğimiz beyaz alınlı bir buzağı doğuracak. Gerçekten de buzağı doğduğu zaman baktık ki dana alnında akıtması var. 4 yaşındayken kerameten bazı haller ifade etti. Zaten doğduğu zaman da hemen götürdüler. Muhammed Parisa Bahaddin Baba Semmâsi Hazretleri buyurdu ki bu benim bahsettiğim evlat budur. Döndü Seyid Emir Külâl Hazretlerine buyurdu ki eğer terbiyesinde hata edersen hakkımı sana helal etmem. Yani bunun terbiyesi senin eline kalır, ben vefat ederim. Sen ona gerektiği şekilde ilgini göster. Şah Nakşibend Hazretleri Şah Nakşibend Hazretleri Hacı Muhammed Seyid Emir Külâl Hazretleri'nin emri altına girmezden evvel daha 20'li yaşlarında olacak neyse. Dedesi onu bir izdivacı için bir hanım efendi ayarlıyor. Diyor ki git Muhammed Baba Semmâsi Hazretlerine hem danış bu evlilik işini hem ziyaret et. O da hem gidiyor bunu danışırken orada da tarikatına dahil oluyor, tövbekar oluyor, ders alıyor, inabe ediyor. O gece kalkıyor, işte hani istihare, gusül vesaire namazını kılıyor. O gece rüyasında o gece kıldığım diyor 2 rekat namazın lezzeti hala aklımda. Dua ettim ki ya Rabbi senin yolunda işte karşılaşacağım çetinliklere, güçlüklere sabır bana kuvvet ihsan eyle. Böyle de dua ettim. Çok da lezzetli bir namaz kıldım falan. Sabah Muhammed Baba Semmâsi Hazretleri buyurdu ki yavrum dua ederken Allah'tan bela ister gibi dua etmemek lazımdır. Yani akşamki Allah'ım bana sabır ver diye dua etmemden haberdar olmuş. Bana diyor ya Rabbi, ya Rabbi bana istikamet ver diye böyle yani geniş dua eyleyelim. Sabır ver diye dua sanki bela ver. Çünkü sabır belasıyla beraber gelir demiş. İşte gidiyor orada Baba Semmâsi Hazretlerine intisap ediyor. Sonra az bir zaman sonra vefat edince Seyid Emir Külâl Hazretlerinin eline intisap ediyor ve bir gün Buhara'da bir kabristanları ziyaret ederken bir manevi hal yaşıyor. Seyyid Abdülhalik Ucduvani Hazretleri ve Nakşibendi silsilesini müşahede ettiriyorlar. Buyuruyor ki, tabi o kıssa ileride uzun gelecek. Yani silsileyi ders yaparsak orada açıkça anlatırız. Şimdi reşahatı takip ettiğimiz için reşahatta bahsedilenlerin dışına fazla çıkmıyoruz. Orada ona azimetle amel et, ruhsatla ameli terk et diye emir ediyor. Hacı Abdülhalik Ucduvani. İşte üveysiliği böyledir. Şah Nakşibend Hazretleri'nin birkaç üveysiliği var. Biri bu. İşte ondan sonra Seyid Emir Külâl Hazretleri sesli zikir yapıyorlarmış cemaat içinde. Sesli zikir. Tek başına herkes kendi zikri sessiz yapıyor ama hatme diyelim halka kurulduğu zaman sesli. Bu sesli zikir halkalarına katılmamaya başlamış. Tabii bu ihvanlar arasında hoşnutsuzluğa ve dedikodulara sebep olmuş. Ama Muhammed Seyid Emir Hazretleri'nin ona iltifatı her gün daha da fazlalaşıyor. En son buyurmuş ki Bahaddin, sen ulaşacağın yere ulaştın. Artık benim göğüsler, memelerimi eme eme kuruttun. Ben de yani senin ulaşacağın sülükünün yerine ulaştırdım. Bana verilen emri de yerine getirdim. Şimdiden sonra serbestsin. Git nerede bir manevi nispet kokusu burnuna gelirse o şeyhin elinden tut. Nasıl bilirsen öyle yap. Ben de sana icazet.
Şah Nakşibend Hazretleri buyurmuş ki, Emir Hazretlerinin bu iltifatı bizim ibtilamıza, belalara uğramamıza sebep oldu. Eğer deseydim ki efendim ben şimdiye kadar senin hizmetinden memnunum, şimdiden sonra da senin kapından başka yere gitmem, işim çok kolay olurdu. Çok kapılar gezdim, çok zorlu imtihanlar geçirdim. Efendim onun böyle demesi, tabii orada ihvanlar çok rahatsızlık verince demek Şeyh Hazretlerine, efendim o da böylece icazetini verip göndermeyi tercih etti. Şah Nakşibend Hazretleri çok şeyhler gezdiler. Emir Külâl Hazretleri ölüm hastalığında Bahaeddin Nakşibend Hazretlerine ısmarladı ihvanlarını. Halbuki dediler efendim o size açık zikir hususunda uymamıştı. Buyurdular ki onun ameli kesinlikle Allah Teala'nın hikmetine mebnidir. Onun işlerinde kesin kendi seçimi yoktur. Onun için siz benim sözümü tutun, gidin ona teslim olun. Buyurdu ki o zaman korkma, eğer seni senliksiz zuhura getirdilerse, yani eğer kendi aklında iş yapmadınsa korkma. Yok kendi aklında iş yaptınsa kork. Şah Nakşibend Hazretleri'nin yaptığı iş kendi tasarrufuyla olmadığı için masun oldu. Halbuki bir kimsenin şeyhine muhalefeti olmaz. Onun için böyle şeyhle halifesinin arasına da çok girmemek lazım. Demek ki biz işin içini belki bilemeyiz. Ne lüzumu var? Hacı Alaaddin Gucduvani. Kim Alaaddin Gucduvani? Alaaddin Attar Hazretleri. Şah Nakşibend Hazretleri vefatı hastalığındaydı. Yanına girdim. Ala ya sofra, ala sofrayı getir yemek ye buyurdu. Bana daima ala derdi. Alauddin demezmiş de halifesi. Ala dermiş. Alauddin, ala. Getirdiler, 2-3 lokma yedim. Daha da yiyemedim. Hace hasta. 3-4 kere tekrar buyurdu. Tekrar tekrar en son buyurdu ki Alaaddin çok ye çok çalış. Nakşibendilikte orta yol. Evet, keşfin açılması, harikalar vücuda gelmesi, kerametlerin zuhur etmesi ekseriyetle açlığa mebnidir. Çok açlık, çok oruç tutmak, insanlarla iştigalin az olması, Riyazet, mücahede, uzlet, bu gibi şeylerle insanın ekseriyetle keramet istidadı, işte keşfi daha açıklaşır. Ancak Nakşibendilerin ahvali bunun gibi değildir. Nakşilerin kerametleri ekseriyetle gizlidir. Ve onlarda hani bazı başka diyelim Rüfailerde olduğu gibi şiş sokmak, buna ne derler? Burhan. Yani velayetini, manevi salahiyetini neyle ispat ediyor? İşte bak ben şişi sokuyorum, çıkarıyorum, kanamıyor. Evet, Nakşiler keramet olarak neyi bilirler? Bak ben de bir kimseye manevi teveccühte bulundum mu adam tövbekar oluyor. Kalbi Allah'ı zikrediyor. Letaifleri zikre başlıyor. Letaifleri uruc ediyor. Halden hale giriyor. Nakşilerin kerameti de böyle. Onun için Nakşiler böyle zahir planda tasarrufata çok iltifat etmezler. Onların zaten tarikatleri orta yol takibi olduğu için yani çok açlıkla meşgul olmazlar. Çok riyazet yapmazlar. Sohbet, onların tarikatı sohbettir, uzlet değil. Halvetler encümen. Kalabalığın içinde halvet. Böyle insanlardan uzlet etmeyi hoş görmezler. Şeyhleri da hiçbir kere riyazet, işte 40 gün kapanma böyle bir adetleri yoktur ekseriyetle. Onun için onlarda keramet zuhura gelse de efendim hem bunu zaten çok böyle afişe olacak şekil olmaz. Hem de onlar işte derler ki esas avam arasındaki keramet böyle işte ateş yakmaması, havada uçmak şu bu. Esas ehlullah arasında keramet onun tasarrufatıyla, himmetiyle, sohbetiyle insanların ahlaklarının temizlenmesi. Onun için bizim tarikımızda çok ye çok çalış. Az yersen sohbete de takatin olmaz. İrşada gezmeye, gitmeye, gelmeye de takatin olmaz. Öne ne kadar az ama işte tabii o da bir haldir. Onu da inkar etmiyoruz. O da var. Ve lakin bizim tarikımızda efendim orta. Çok çatlayacak kadar yeme, ağzından taşacak kadar yeme. Çok da aç durma. Hatta buyuruldu ki bazı kere çok açlığın imtihanları ve hataratı zor, yani sıkıntı, tehlikeleri, çok açlığın tehlikeleri fazla tokluğun tehlikelerinden büyüktür. Çünkü insanın tabii böyle gözünün kulağının açılması her zaman adama yaramayabilir.
Onun için biz zikrimizi yaparız, namazımızı kılarız. Pazartesi, perşembe, şu bu, öyle çok açlık, çok şey yapmayız. Kaldı ki bu zamanın insanları zaten onları da yapamaz. Şimdi Kadiri diyorlar ya, Kadiri. Kadiri tarikatı çok çetin bir tarikattır. Gerçek Kadiri olmak şimdikiler efendim. Hani ya senin riyazetin? Hani ya senin uzletin? Halveti diyorsun, celveti diyorsun, bilmem ne. Hani ya 40 gün kapanmanız nerede? Hani ya sizin et yemeyeceğin, süt içmeyeceğin, şu bu bir sürü şartınız var. Sizin kitabınızda yazan şartlar ağır. Yani onlar da nakşi olmadan kurtulmuyorlar. Onlar da nakşi olmuşlar da işte bir tek sesli zikirleri kalmış. Çünkü bu iş kolay iş değil. Kaldı ki en bereketlisi ve sonuç olarak en güzeli de sünnete ittiba etmektir. Diğerleri de inkar edilmez ama sonuç olarak en güzeli yine Resul-i Ekrem'in izlediği orta yol. Şah Nakşibend Hazretleri Şeyh Nureddin Halveti'nin vefatında ziyaretine gitti. Ta oraya kadar Halveti tarikatı gitmiş. Efendim. Girdiler ki taziye evinde bağırtı, yüksek feryat, herkes ağlıyor, bağırıyor. Şeyh'in cenazesinde şamata var. Buyurdu ki ben öldüğüm zaman dervişin cenazesi nasıl olurmuş size gösteririm. Şah Nakşibend vefat etti. Canımız hançeremizde diyor ihvanlar. O kadar üzgünüz. Hiç kimseden ne bir bağırtı ne bir çığırtı. Anladık ki Hacı Hazretlerine tasarrufatı üzerimizdedir. Yani Nakşiler öyle acayip bir cemaattir. Şamatayla hiç hoşluk değiller. Şamatayı hiç sevmiyorlar. Bizim teveccühlerde böyle bağırıp kendini yere atıyorlar ya bazıları. Bazı meşayih Seyyid Taha Hazretleri teveccühte bağıran mağıran olmuş, teveccühü yarım bırakmış. Üstad-ı Azam öyle bir şey yapmıyor ama Seyyid Taha öyle yapmış. Teveccühte beyit okumak var, şu var, bu var ama yani Nakşiliğin sınırları <laughs> içerisinde çok da öyle bir şey yok yani. Bağırmak, ağlamak vardır. Herhalde o bağıranlar da ağlayamayanlar zaten işte öyle bağırtı, şağırtı, çığırtı. Teveccühte efendim öyle bir bağırmak adeti olarak efendim bir şey bilmiyoruz. Bizim Seyda öyle demişti ki Zeynel Abidin Başar Üstad Azam'ın halifesi Seyyid Taha teveccühte bağıran olunca teveccühü yarım bırakmış. Onun için cenazesinde bile bağırmasına kimsenin razı değil.
Hatta bir kitap Gavs-ı Hizani'nin bir müridi Kadirilerden gelmiş, Şah Nakşibend'e intisap etmiş Gavs-ı Hizani'ye. Ama diyor eski tarikimden kalan işte bazı zikirlerim vardı. Onları da devam ettirdim. Cehri tariktan. Sabah buyurdu ki işte bir zaman devam edince buyurdu ki bu tarikatın aslanları cehri zikre devam etmeye razı değildir. Sen diyorsun hani ya ben de Allah diyorum, hoş ne diyorum falan, öyle değil o iş. Sen Nakşi bu tarikata el tuttun mu tuttun. Bu tarikatın aslanları cehri zikre razı değildir. Sonra da Şah Nakşibend Hazretleri'nin bir kıssasını Cevahir isimli kitaptan gösterdi. Cevahir diye bir kitap varmış. Orada buyuruyor ki Kadiri halifelerinden bir tanesi gitti Şah Nakşibend'in kabrinin başında cehri zikire başladı. Öldü. Vefat etti. Yine bir gün hatme halkasında oturuyorduk. Hatmeye tam başlayacak. Orada bir Kadiri oturuyor. Çıkmadı, kalkmadı. Şah Gavs durdu, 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 durdu. Hatmeyi başlatmıyor. O zaman o halife anladı ki benden sebep hatme başlamıyor. Kalktı. O zaman buyurdu ki ben utanıyorum hani seni hatme halkasından çıkarayım. Ancak bu tarikatın aslanları hatme halkasında yabancı olmasına razı değiller. Şimdi biz de hatmenin halkasından adam yani çok da hevesleniyorsan gel ya gir efendim. Yoksa böyle bizim kendi kafamıza göre uydurduğumuz bir adat değil. Bak Gavs-i Hizani Kadiri halifesini hatmeden kaldırıyor. Mübarek. Bizim kendi kendimize uydurduğumuz haşa ve kella bir şey değil. Seni ya işte ne olacaktı? O zaman kendi kendime uydurmuş oluruz. Kendi kendine o zaman uydurmuş oluruz. E niye böyle yapıyorlar? İşte bu tarikatın aslanları razı gelmiyor diyor. Niye razı? Onu da bunu bilemem. Öyle istiyorlar. Öyle. Evet. Onun için. Ya işte kırılır, küser, bilmem ne eder. Onu da becereceksin işte. Siyasetini kullanacaksın güzelce. Ya kalk bilmem ne öyle terslemeyle güzellikle ama kenarda otur. Gözün yum. Ama bunu şey yapma. Güzellikle yaparsın. Kırmadan, tökmeden her şeyin bir şeyi var. Demek ki muhakkak orada bir terslik oluyor ki bunu yapmıyorlar yani. Tabii her şeyi de açıklamak zorunda değiller şeyhler. Bundan sebep, şundan sebep. Ama muhakkak bir hikmeti var ki bunu öyle keyfe keder iş yapacak değiller. Efendim. Da böyle yani. Nakşiler birbirinin hatmesine oturur. Nakşiler birbirinin hatmesine, yani Cehri Tarik Kadiri şey oturamaz da Nakşiler birbirinin hatmesine oturur.
Vefatı esnasında içimizden geçiyor ki acaba kime emir, hani biz kime emanet ediyor? Şah-ı Nakşibend Hazretleri'nin halifesi var, Muhammed Parisa Hazretleri, öbür halifesi var, Alaaddin Attar Hazretleri. Buyurdu ki hac dönüşünde Parisa Hazretlerini işaret etmiştik. Bizi görmek isteyen buna baksın. Öyle buyurdu o halde Muhammed Parisa Hazretleri'nin kendisi bile geldi, Alaaddin Attar Hazretlerine teslim oldu. Hatta dediler Şah Nakşibend Hazretleri'nin bu meselesiyle ilgili Mevlana Celaleddin Rumi vefatı esnasında hani yerine kimi bıraktı diye biraz böyle sormuşlar. Demiş Mesnevi'nin de yazarı Şah Celaleddin Hazretleri söylüyor. Efendim o Hüsamüddin Çelebi Hüsamüddin Efendi o da yazıyor. Onu vasiyet etti. Dediler oğlunuz Sultan Veled ne olacak? Buyurdu ki o aslandır, ona vasiyet icap etmez. Ona vasiyet icap etmez. Şimdi Şah Nakşibend'in de bu meselesi onun gibi oldu. Yani kendisi birini vasiyet etti ama Allah'ın tabi takdiri neyse o herkes yine gitti Hacı Alaaddin'in elini tuttu. Demek ki oluyor, oluyor, olmaz diye bir şey yok. Bir gün bir şeyh hazretleri halifelerinden birini kızmış. Niye işte çalışmıyorsun, niye şey etmiyorsun? Demiş efendim benim çalışmaya gücüm yetmiyor. Daha beter köpürmüş. Bu sefer gece Cenab-ı Hak rüyasında buna demişler ki sana bir göz verdik, ona iki göz verdik. Efendim. Yine bizzat bir halifesine kızmış, biraz çırpmış yani şey etmiş. Biz türbeyi ziyarete gidiyorlar. Onlar ileride gelecek. Hepsinin ismi aklımda da uzatmamak için kısadan. Bakmış ki türbedeki zat kalkmış o halifesini karşılıyor. Ondan sonra dermiş ki ya Cenab-ı Allah'ın herkese bir teveccüh var. Ben garip ne yapayım demiş. Yani o da baktı ki yani evet Cenab-ı Allah'ın her işine de karışamıyorsun. Nasıl isterse, kimi ileri geçirmek isterse onu geçirir. Onun için üstümüze vazife olmayan şeylerle meşgul olmamamız en isabetlisi olur. Muhammed Bahaüddin Şah Nakşibend Hazretleri'nin vefatı esnasında Yasin-i Şerif okuyor idik. Yasin-i Şerif'in yarısına geldiğimizde nurlar zuhur etmeye başladı ve kelime-i tevhid söyleyerek son nefesini verdi. Yaşları da 73'ü doldurmuş, 74'e ayak basmış idi. Yani doğduğu gün efendim yakınında aynı günlerde, yani Mart ayında doğmuş, Mart ayında da vefat etti.
Dediler ki efendim cenazenizin önünde ne söyleyelim, hangi ayeti okuyalım? Öyle bir adet varmış. Buyurmuş ki o ayet okumak büyük kimselerin kârıdır. Benim cenazemin önünde şöyle deyin. Müflisanem amedem derkuyitu şeyen lillah ez cemali ruyitu. Müflis kimseler olarak efendim senin kapına geldik. Cemalin hürmetine efendim bize bir ihsanda bulun. Yani ya Rabbi senin kapına elim boş yüzüm kara gelmişim. Lütfunu ihsanını bize efendim yağdır, merhamet eyle, böyle söyleyin. Günahlarımızın Cenab-ı Hak'tan affı için böyle söylenmesini tavsiyet ediyorum demiş. Yani tabi Cenab-ı Allah'a karşı tevazu onlarda kemal bulmuş. Kendi ameliyle benlik etmeyi değil de Cenab-ı Hakk'a karşı her zaman tabi boynu bükük. Tabi tecelliyatına şekil olur, her zaman aynı şekilde olmaz. Bazı kere de buyurmuşlar ki Şah Nakşibend için kibirliydi. Çok kibirli falan böyle kendini beğenmiş. Demiş ki bizde tecelli eden Cenab-ı Allah, Cenab-ı Hakk'ın celalıdır. Yok ben kendi kibirimden şeyim, öyle bir şey yok. Yani bazı kere heybet, bazı kere ünsiyet. Bak bazı kere Üstad Azam böyle ünsiyet, neşe, bast hali oluyor. Onun yanında rahat konuşuyorsun, söylüyorsun, girişiyorsun. Bazı kere de yanında konuşamıyorsun. İşte o zaman da heybet hali üzerine efendim. Halleri değişiyor. Onun hali size de bize de sirayet ediyor. Bazı kere efendim hiç ne konuşasın geliyor, ne konuşma efendim durumu ortada oluyor. Bazı kere de sohbet açılıyor. Ferahlık, genişlik oluyor. Onların yani herkesin de hali değişiyor. Televvünat. Evet. Cenab-ı Hak bizlere de şu güzel amellerden belagan ma bela, inamı, ihsanu, ikram eylesin. Allah rahmet eylesin. Üstad öyle dua ederdi. Demek ki sessiz zikir. Sessiz zikir çekilecek. Cehri zikir tarikımızda yasaklanmıştır. Şah Nakşibend'den ta Üstad-ı Azam'a kadar böyledir. İmam-ı Rabbani Hazretleri bu hususta o kadar ciddi duruyordu ki Hacegi İmkenegi Hazretlerinin oğulları Böyle beyit okunan sima meclislerinde hazır bulunuyor veyahut işte mevlid okunuyor. Onları dinliyorlarmış. Onlara mektup yazıyor. Diyor ki buna bile yapmayın. Şeyhinin şeyhinin oğulları. Efendim ona bile karşıydı. Yani İmam-ı Rabbani Hazretlerine baksak, tam onun dediği gibi yapsak mevlid de iyi değil. Onu da sevmiyor. Neden? Mevlid meclisleri ekseriyetle efendim bakıyorsun hani bidat ehlinin meclislerine dönüyor. Hoş olmayacak işler oluyor falan. Tabii Üstad-ı Azam'ı biz taklit ederiz. Eski meşayih de tabii onların da içtihadı var. Ama Üstad-ı Azam beyit dinliyor. İlahi dinliyor yerine göre. Yalnız tabii sesli zikir hususunda bu hususta hiçbir muhalefet ne gördük ne okuduk. Bazı kimseler yapıyorlar ne delil ile ya hani hem Nakşi hem de cehri zikir hangi delile istinad ederek yapıyorlar? Kendi şeyhlerin içtihadı mı oluyor? Nasıl oluyor? Orasında yine bizi ilgilendirmeyen bir meseledir diyerekten kapatıyoruz yani. Yoksa bizim çok şey efendim enterese etmez. Biz kendi işimize bakarız. Cenab-ı Hak'tan istiyoruz dua ile Ya Rabbi şöyle ver, böyle ver, şöyle et, böyle et. İşte diyelim bizi cennetine koy, bize din ve dünya selameti ihsan eyle, değil mi? Evet. Cenab-ı Hak o dediğimizi bize verecek. Ama nasıl vereceğine biz burnumuzu sokmayacağız. Efendim şimdi kendisi nasıl uygun görürse, ne şekil murad ederse o şekil verecek. Onun için önümüze gelene itirazı terk etmek lazım. Canımızı sıkmamamız lazım. Allah'ın bizim hakkımızdaki takdiri bizim kendimiz hakkındaki irademizden daha hayırlıdır diye itikad etmemiz lazım. Tabi muhakkak insan canı sıkılıyor. Sıkmamak lazım onu. Allah'ım bize iki cihan saadeti ihsan eyle, istikamet lütfeyle, razı olduğun amellere devamlılık nasip eyle. Teheccüdlerimizi, beş vakit namazımızı cemaatli kılmamızı, zikrimize, hatmemize, rabıtamıza devam etmemizi bize kolaylaştır. Ve bilerek bu dine zarar vermek için uğraşanları baş aşağı getir. Bilmeden bu dine zarar verenleri de hayırla ıslah eyle.
Bizleri razı olduğun salihler zümresine ilhak eyle. Son nefesimizi de en kamil iman üzere olmaktan başka bir hal üzere ile alma ya Rabbi. Sana kavuştuğumuz anımızı, günümüzü en hayırlı anımız ve günümüz eyle. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.